Merhabalar sevgili yengeçler. Efendim, Nisan ayını konuşuyoruz. Nisan ayında hafiften. Şimdi bu Venüs'ün efendim Balık burcunda olması biraz olayları yatıştırabilir. Ancak bakın şimdi kare açısı var. Merkür ve Venüs Koç burcunda ve burcunuza göre bir kare yaratıyor. Bu kareleri pek sevmem. Kareleri niye sevmem? Çünkü burada bakın ne olabilir? Çok beklediğiniz bir şey efendim hüsranla bitebilir. Beklediğiniz neticeleri alamayabilirsiniz. Bu bir sınav olabilir, bu bir efendim bir proje olabilir. Beklediğiniz bir işe girecektiniz ama giremediniz. Bunlar olabilir. Siyasetçisiniz, istediğiniz yeri kazanamadınız. Bunlar olabilir. Bu tip konular yani gündemde ve şimdi çok dikkatli olmanız gereken ne var biliyor musunuz? Tehlikeli yerlerde bulunmayın. Düşmanlar biraz ayaklanmış ve de güçlüler. Çok ama çok dikkat edin. Dikkatli olmakta gerçekten de fayda var. Çünkü Merkür'de efendim Koç burcunda hiç durmadan bir ileri bir geri, bir ileri bir geri efendim burada ne yapıyor biliyor musunuz? Size çok aksi etkiler veriyor. Böyle olmadık şeyler konuşabilirsiniz. Konuşmanız gereken yerde konuşmayabilirsiniz. Yani bütün bunlar yaşanabilir. Lütfen stratejinizi belirleyin ve de ne yapılması gerektiğini önceden hazırlayın derim. Güneş tutulması 8'inde efendim yine aynı burçta olacak. Biraz açısı size göre sert. Nasıl? Maddi konularla, mali konularla ilgili. Peki efendim, şimdi burada ne yapabiliyoruz? Burada bütçemizi bu videoyu madem izliyorsunuz, bu kaderin içindesiniz. Bu astrolojinin içindesiniz daha doğrusu. O yüzden öğrendiyseniz önleminizi, gardınızı almalısınız. Bütçenizi ayarlamalı, harcamalarınızı ona göre yapmalısınız. Zaten dünya çapında bir ekonomik kriz söz konusu. Bugünlerden sonra daha daha da olumsuz yönde ilerleyecek bir bazı krizler, bazı hiç beklenmedik ülkelerin batışına sahne olacak olaylar. Şimdi 8'indeki bu şey, bu tutulma maddi konularla ilgili bir şey satarken veya alırken zarar görmemeye, hasar görmemeye, dolandırılmamaya, çalınmamaya, bunların hepsine lütfen dikkat edin.
Bu tutulma dediğim gibi Koç burcunda size bazı sürpriz haberler gelebilir. Şeyinde çalıştığınız partiniz, kurumunuz, bir kurumda çalışıyorsunuz, bir şirkette çalışıyorsunuz. Birdenbire o şirketin efendim yok olduğunu, battığını duyabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Siz veya bir sevdiğiniz bir kişi olabilir bu. Buna da dikkat edelim. Kararlarınız gerçekten çok uzun düşünerek vermelisiniz. Şimdi burada istifa, değişiklik, çalışan bir yengeçseniz istifa veya değişiklik söz konusu. Ancak neredeyse bütün yengeçler, dünyadaki bütün yengeçler mi Yasemin abla? Efendim dünyadaki neredeyse bütün çalışan yengeçler ve bir partiye, bir cemaate, bir efendim şeye kuruma dahil olan yengeçler neredeyse çoğunda bazı krizler söz konusu olup istifalarını verebilirler. Efendim şimdi bu güneş tutulması niye biliyor musunuz? Güneş tutulması hakikatleri ortaya çıkartıp ve de bir şeye de son verir. Yani son bitirir. Bitiş. Tutulma bitiş. Şimdi arkadaşlar aileden de bazılarıyla efendim bazı şeyler yaşanabilir. Bir de sağlığa çok dikkat etmekte fayda var. Kendinizin de akraba yakınlarınızın da anne veya baba varsa onların da efendim sağlığı söz konusu. Şimdi burada güzel haber veriyorum. Güzel haberi veriyorum. Şimdi Venüs şeyde ya Balık burcunda, Mars gezegeni de size bazı baskılara, bazı sıkıntılara böyle çareler getirecek, çareler verecek, iyilik yapacak, şifa dağıtacak hastalarınıza, zorlu günlerinize bazı kazançlar söz konusu olacak <clears throat> veya hasarlardan dönüş, bu da olabilir. Efendim ayın 20'sinde Güneş Boğa burcundayken Merkür bazı şeyleri sizden saklıyor. Nasıl? <coughs> Sakladığınız bazı konular var. Sakladığınız bazı durumlar var. Veya sizden saklanan bazı durumlar söz konusu bu tutulmadan sonra. Varsa böyle bir şey hikayenizde bu da ortaya çıkar. Ben olsam daha önceden, tutulmadan önce söylerim, olsun bitsin.
Şu kağıdımı şuraya alayım. Tamam. Şimdi efendim şey yapmaya, yengeçlerin şöyle bir durumu vardır. Çok sakinler, çok iyiler, çok her şey çok tatlı. Asmer canım, canım. Ama şimdi biraz da böyle canını yakan, canını acıtan bir şeyler olduğu zaman daha böyle hızlı ve beklenmedik davranışlar sergileyebilir. Bu ay bunu yapmayın. Dedim ya, bir kare açısı var. Bu açıyı, yani astroloji sizi denetlemesin. Siz astrolojiyi denetleyin. Siz kaderinize o günkü şartlar neyse ona göre davranın. Belki de şu anlattıklarımın hiçbirisi hayatınızda yok ve de olmayacak. O zaman yükseleniniz, burçlarınız, efendim Venüs'ünüz nerede, Mars'ınız nerede? Biz genel anlamda konuşuyoruz. Genel durumu anlatıyorum. Duygusal anlamda ayın ilk haftası Venüs'ten dolayı, çünkü sizin dost burcunuzda çok güzel haberler duyabilirsiniz sevdiğiniz insanlardan. Bunlar eş olabilir, sevgili olabilir, yeter. Ne var? Ne? Gel. Gel. Ne zaman şey yapsam bu böyle. Bak bak kameraya bak. Fındık Salih bu. Hı? Tamam mı? Hadi git. Hadi git artık. Hadi git. Bozma şimdi videomuzu. Şimdi efendim duygusal anlamda dedik ya, sadece sevgili eş gibi düşünmeyelim. Sevdiğimiz insanlar olarak da düşünelim. Yapma şunu ya. Ondan sonra şimdi bu Venüs'ün etkisi azaldıkça bazı zorluklar gündeme gelebilir özel hayatınızla ilgili. Sanki sizin böyle tahrik eden konuşmalar, sizi üzen, kıskandıracak, daha çok kıskandıracak konular gündeme gelebilir. Bu evlatlarınızla da ilgili, eşinizle de, efendim sevdiklerinizle de ilgili olabilir bu konular. Bunlara da aldırmıyoruz. Bazı efendim şeyler söz konusu, bazı maceralara koşmak için uygun bir zaman dilimi değil maalesef. Sanki şimdi bakın, şayet bir sanatçıysanız, bir siyasetçiyseniz, Sizinle ilgili bir sır ortaya çıkabilir ve bu bir skandal niteliğinde yaşanır. Biraz sizi üzer. Bakın, kamuya ait biriyseniz şayet buna lütfen dikkat edin. Gizli saklı da hiçbir şey kalmayacak bu süreçte. Daha önceki videolarımda, daha önceki aylardan itibaren hep söyledim. Gizli bir şey kalmayacak dedim. Dedim mi? Dedim demeyi de sevmiyorum zaten. Gelelim günlere. Efendim günlerde şöyle ayın birini atlıyorum. Çünkü güzel başlamıyor ay. Salı 2, çarşamba 3. Bu iki gün biraz zorluklar, başkalarıyla ilgili zorluklar söz konusu. Başkalarının işlerine müdahil oluyorsunuz. Ve burada çekilmem gerekir diye düşünüyorsunuz. Ve de dediğim gibi istifa, çekilme, bir yerden, bir gruptan, bir şeyden çekilme çok gündemde olabilir bu süreçte. Efendim Perşembe 4, Cuma 5, daha açık, hani niye çekildiğinizi izah etmek durumunda kalabilirsiniz. Cumartesi 6, Pazar 7, bazı ufak tefek de olsa sevindirici haberler, sevindirici konular gündemde. Sanki böyle kendinizi geriye çekip aman kurtuldum gibi bir durumdasınız. Özgürleşme gibi bir şey var. Ama kareyi unutmayın sakın. Efendim Güneş burada bazı konuların efendim başarıya ulaşması için daha fazla mücadele etmeniz gerektiğine işaret ediyor. Şimdi burada bazı konuşmalar, dedikodular, pazartesi 8, salı 9, bu arada tabii bir de dedik ya güneş tutulması var. Tam güneş tutulması Koç burcunda. Bunun videosunu yapacağım. Bu size iyi gelmeyecek. Bir olumlu hiçbir haber alamayabilirsiniz bu süreçte. Çok dikkatli olmalısınız. Şimdi bu kadar uğraş verdim, bu muydu cevabı da diyebilirsiniz. Tam bir yengeç burcuysanız efendim. Adımlarınıza dikkat edin. Duyduklarınız sizi tahrik edip sinirlendirebilir, sıkabilir ve de dediğim gibi fevri davranabilirsiniz. Bunu yapmayın. Fevri davranmayın. Merkür Güneş Koç burcunda böyle size iyi davranmıyor işte, o yüzden de sanki hani bir adım ileri iki adım geri gibi bir durum söz konusu. Belki bir öğrencisiniz, çok dikkatli olun.
Yani neden böyle bir şeyler ters gidiyor diye düşünmeyin. Gökyüzünde ne varsa zaten onu yaşıyoruz. Çarşamba 10, Perşembe 11 bazı zorluklar söz konusu. Cuma 12, Cumartesi 13. Efendim işlerinizle ilgili çalışan bir yengeçseniz işlerinizle ilgili bazı hatalar yapabilirsiniz. Ve bu yüzden de bazı cezalar alabilirsiniz. Aman siz siz olun, dikkat edin. Bir de burada üslubunuza çok dikkat edin. Pazar 14 16 arası ay burcunuzda. Ama ne yapıyor bu ay? Merkür'e ve Güneş'e ve Venüs'e karşı duruyor, kafa tutuyor. Orada ne oluyor biliyor musunuz? Sanki bir projektör sizi aydınlatıyor. Yaptığınız geçmişten gelen bazı konular gündeme gelebilir. Buna lütfen çok ama çok dikkat edin. Bu fındık bugün bir şeyler yapacak ama bilmiyorum ne yapacak. Efendim şimdi <sighs> dediğim gibi üslubunuza dikkat edin. Venüs böyle sanki bir hata yapmanızı bekler gibi. Yani gökyüzü sanki bir hata yapsa da biz de onu böyle ifşa etsek gibi. Aman dikkat edin. Efendim şimdi 15'inden 16'sından sonraki günler biraz netameli, güzel değil. Dikkat edelim. Yani ayın geneline dikkat edelim. Uzaklardan gelen güzel haberler olsa da canınızı sıkan haberler de olabilir. 17-18 Çarşamba, Perşembe. Şimdi efendim bazı bankalarla veya birlikte çalıştığınız grupla burada da bazı konular gündeme gelip efendim ben bunu yaptım, bunu yapmadım gibi kendinizi savunabilirsiniz. Belki de ailenizin önünde bunu söyleyebilirim. Cuma 19, Pazar 21. Bazı yeni işler, okullar, evler, yeni bir nefes alma. Hani ufak da olsa bir pencere diyelim. Böyle bir şey, nefes alma var, bir rahatlama var. Pazartesi 22, Salı 23, 22-23 yine güzel değil. Dolunay Akrep'te, efendim çarşamba 24'ünde Şimdi şayet bütün bu bütün bu söylediğimiz, dikkatimizi çektiğimiz konuları güzel idare edebildiysek sevgili yengeçler, şimdi burada bu dolunaydan sonra da bir rahatlama söz konusu. Dolunay dost burcunuz Akrep'te size böyle bir ferahlık, bir rahatlık veriyor. Güzel dostlarım, aile içinde mutluluk 27-28, pazartesi 29, salı 30, sanki tekrar yepyeni, yine bu ayrıldığınız kurum mu diyelim, ayrıldığınız efendim parti mi, cemaat mi, okul mu, ev mi, hikayenize göre şirket mi, burada tekrar size bazı öneriler geliyor ve siz ne yapıyorsunuz? Siz düşünmeye başlıyorsunuz. Nasıl düşünmeye başlıyorsunuz? Olumlu düşünmeye başlıyorsunuz. Yani ne yapacağız o zaman? Biz biraz dikkat edeceğiz. Yolumuza, paramıza, pulumuza, bankamıza, her şeyimize, hiçbir şeyimizi aksatmadan ay sonuna kadar biraz dolunayı bekleyeceğiz. Dolunaydan sonra ortalık düzeliyor. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.